15 Temmuz'da yapılan haksız hukuksuz cezaları sormak, sorgulamak için gene Adalet Bakanlığı'nın önündeyim. Buradan yetkililere soruyorum. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'a, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, Cumhurbaşkanlığına, Anayasa Mahkemesi'ne, Yargıtay'a, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hazırladığı 15 Temmuz raporu nerede? Bizlerin bilgilendirilmesi vatandaşların en doğal hakkı iken biz neden bilgilendirilmedik? Bu rapor neden yayınlanmadı? 15 Temmuz araştırılsın önergeleri neden reddediliyor? Bu 15 Temmuz olayları aydınlatılmadan ülkemiz huzur bulmayacak. Bir sürü olumsuzluklara yol açtı. Ve çocuklarımızın ağır müebbetler almasına, haksız kararların verilmesine yol açtı. Biz sormaya, sorgulamaya devam ediyoruz. Duyarlı insanlara, yetkili insanlara çocuklarımızın dosyası Anayasa Mahkemesi'nde yeniden yargılansın. Çocuklarımız <clears throat> adil yargılanma yolu açılsın ve bu haksızlıklar giderilsin. Sormaya, sorgulamaya devam edeceğim. Ta ki oğlum özgür kalıncaya kadar adalet talebimden vazgeçmeyeceğim.